Arkadaşlar merhabalar. Birol Anahtar'dan herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar aracımız 2016 model Astra K. Araçta direksiyon kilidi hatası vardı. Bu Astra K'larda sıkça yaşanan sorunlardan bir tanesi direksiyon kilidi hatası veriyor arabalar ve çalışmıyor arkadaşlar. Ama müşterimiz anlık çalıştırıp şubemize kadar ulaştı. Biz de arkadaşlar aracın kendi direksiyon kilidini iptal edip araca emülatör montajı yaptık. Aracı topladık zaten. Çalıştırdık. Ve birazdan da müşterimize kendisine teslim edeceğiz. Sizlerle de bu anlamda kısa bir videoyla bilgilendirmek istedik. Aracımız 2016 model Astra K arkadaşlar. Müşterimizin yedek anahtarı da yokmuş. Kendisine hazır gelmişken yedek bir tane de kumanda yaptık. Hemen şöyle onunla deneyelim. Başarılı bir şekilde çalışıyor ve aracımızı sorunsuz, hatasız çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu marka ve model araçlara sahipseniz ve araçta yedek anahtarınız yoksa ve aracınız direksiyon kilidi hatası veriyorsa bizlere 7 gün 24 saat boyunca ulaşabilir. Telefon numaramızdan bilgi edinebilir. Şubelerimize uğrayıp çözüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bursa'nın markası Birol Anahtar.